Ey sevgilim Senin kalbinden sürgün oldum ilkin Bütün sürgünlüklerim bir bakıma Bu sürgünün bir süreyi Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında Sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da Uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime. Ah, uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği zamanın çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğdu, büyüttü, emsirdiği, kuş türünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanla anıt gibi yükselttiği sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salome'nin belkısın. Boşunaydı saklanmaya çalışmam. Öylesine aşıkarsın bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçekleri, Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşak En derini Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim Yıllar geçti saban Ölümsüz iz bıraktı toprakta Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında Çatı katlarında Bodrum kaplarında Gölgelendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba Hep kanlı cadı Kandilinin kurşini şafaklarında Seninle söyleşip durdum Bir ömrün baharında yazında Şimdi onun birden bire gelen son baharında sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da Ey çağdaş huluz Ey şiirini gönlünde taşıyan mısır Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengüsuk pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünüm benim Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıyı özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader var. Ne yapsalar boş göklerden gelen bir karar vardır. Gün bassa ne olur geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi, yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır sevgili. En sevgili, ey sevgili, en sevgili, ey sevgili.